Lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun bölgeden Güneydoğu'dan misafirleri vardı bugün. Uludere'de savaş uçaklarının bombalaması sonucu ölenlerin babaları ve ağabeyleriydi gelenler.
Sadece biz Türkiye'de hep adalet istiyoruz.
Adalet istiyorsunuz, biz de adalet istiyoruz.
Adalet sohbetini Uludere'den gelen konuklarıyla yaptı CHP lideri. Uludere'de hayatını kaybedenlerin yakınları bu sabah CHP Genel Merkezi'ndeydi.
Bu ülkede artık huzurun, barışın gelmesini talep ettik.
Hükümetin size bir özür borcu var. O özür borcunun da yerine gelmesi gerekiyor. Bir ülkede insanların kendi ülkesinin uçaklarıyla imha edilmesi kabul edilecek bir olay değil.
Biz elimizden gelen her türlü katkıyı yapmaya hazırız diyen Kılıçdaroğlu, Başbakanla yaptığı görüşmeyi hatırlattı. Siyasetçiler sorumluluk üstlenirlerse sorunlar aşılabilir dedi. Uludere köylülerini temsilen konuşan ziyaretçinin adalet istiyoruz sözüne ise CHP lideri aklındaki örneklerle yanıt verdi.
İstediğimiz bu faillerin bulunması, kim bu yalan bilgiyi aktarmış, biz bunu istiyoruz.
Bu ülkede en çok ihtiyaç duyulan şey adalet. Sadece adaletsizlik size karşı yapılmadı. Bu ülkenin hapishanelerinde 100'e yakın gazeteci var. Orada da adaletsizlik var. Üniversite öğrencisi parasız eğitim istiyorum dedi, o da hapiste. Gidin Trakya'ya, orada da adaletsizlik var. Gidin Uludere'ye, orada da adaletsizlik var. Gidin Hakkari'ye var, Trabzon'a gidin var, Silivri'ye gidin var.